Evet değerli dostlar, merhabalar. Aydın Didim Marka Emlak Grup. Ben Yüksel Duymaz. Sizleri değerli takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, sizleri bugün 3+1 ayrı mutfak, ön cephe, deniz manzaralı, kapalı merdiven olan bugünkü şartlarda çok uygun, gerçekten çok uygun, ekonomik bir fiyatlı 200 metrekare 3+1 ayrı mutfak dubleksimizi tanıtmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, her videomun sonunda söylüyorum. Sizleri tavsiyem, bizleri takip etmeniz için, uygun ev alabilmeniz için lütfen önce abone olmanızı önemli rica ediyorum. Lütfen bizi kırmayın. Sizlere emek veriyoruz gece gündüz. Onun için emeklerimiz boşa gitmesin. Bu ekonomik olan, fiyatı ekonomik olan bugünkü şartlarda 3+1 ayrı mutfak dubleksi tanıtıyorum. Bunu lütfen videomuzun sonuna kadar kesinlikle ve kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Bu çekmiş olduğum oda güzel bir yatak odası olur. Biz dubleksimizin şu anda birinci katındayız. Burası mobilya sektöründen geldiğim için tam takım bir yatak odasını rahatlıkla kurabiliriz. Bazı müşterilerimiz geliyor, iki kanepe sığdıramıyor. Kardeşim ben 20 yıl istikbalin bayisiyim. Şu anda gayrimenkul sektöründe müteahhitlik ve alsat işi, emlak işini ekip arkadaşlarımla beraber devam ediyoruz. Ve sonuç itibariyle bölgede işverenim, yörük çocuğuyum, bu bölgenin yerlisiyim. İnsanlara hizmet vermekten onur ve mutlu olduğum gibi bir müşterim ev sahibi olduğu zaman o sevincini beni paradan, her şeyden daha değerli geliyor değerli arkadaşlar. Evet, değerli izleyicilerimiz, uzun bir koridor görüyorsunuz. Bu odamız da oturma odası. Ön cephe olarak sizi terastan denizin manzarasını daha detaylı tanıtacağım. Evet, alt katta iki odamız mevcut. Oturma odamız dedik. Yatak odamız dedik. Burada alt katta yine de çoluğumuz, çocuğumuz, damatımız, misafirimiz geldiği zaman lavabosu, tuvaleti, banyosu, çamaşır makinesi mevcut. İki banyo, iki tuvalet değerli arkadaşlar. Şimdi ikinci katına çıkıyoruz. Evet, merdivenleri çok rahat.
Bugün şartlarda kesinlikle bu dubleksin fiyatı 250.000 TL aşağıda. Bak açık söylüyorum. Kardeşimiz demir çimento bağlantısı yaptı. Onun için maliyetini veriyor. Günlük fiyatlar değiştiği için videomuzun alt açıklama kısmına fiyatları yazacağım. Evet değerli arkadaşlar. Burası da güzel bir yatak odası olur, oturma odası olur. Görmüş olduğunuz gibi çift teraslı. Evet, burası da bir masa kurup oturabileceğiniz yaklaşık 10 metrekare bir teras. Evet, odamız çok rahat ve kullanışlı. Sıfır. Oturma ruhsatı, iskanları mevcut. Krediye uygun. Çarşı bölgeye sadece ve sadece 100 metre mesafede ön cephe 3+1 ayrı mutfaklı olan dubleksimizi ne kadar ferah ve rahat olduğunu görüyorsunuz. Dubleksimizin 4 cephesi açık. Banyosu görmüş olduğunuz gibi ne kadar rahat ve geniş, kullanışlı. Penceresi de var görmüş olduğunuz gibi. Holleri çok rahat. Hakikaten çok rahat. Şimdi mutfağına giriyoruz. Mutfağı gayet ideal, kullanışlı. Malzemeleri nereye koyacağım sıkıntısı, derdisi asla yok. Fazlasıyla kapkacağınızı, beyaz eşyanızı çok rahatlıkla kurabilirsiniz. Yemek masasını kurabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok değerli arkadaşlar. Bakın gayet güzel, kullanışlı ve bu dubleksi erken gelen derler ya, erken kalkan gibi erken gelen bu dubleksi alabilir ve sonuç itibariyle beni dua eder, teşekkür eder. Çok kullanışlı, rahat, ferah. Bak burası doğu cephe, güney cephe, batı cephesi, kuzey cephesi tamamen açık. Katta tek dubleks. Üst katta başka dubleks yok. Evet, katta tek dubleks. Değerli arkadaşlar, şimdi terasa çıkıyorum. Bakın, terası ne kadar geniş, kullanışlı. Görüyorsunuz. Yaklaşık 40 metrekare civarında bir terası mevcut. Gerçekten bölgenin en kullanışlı dublekslerden kesinlikle birisi. Ben çünkü Didim'in tamamen hakimim. Didim'in en büyük firmalarından birisiyiz. Ben Marka Emlak kurucusu Yüksel Duymaz. Sizi uzun aradan sonra ilk defa bu videoyu çekiyorum. Çünkü yaklaşık bundan bir ay önce babam rahmetli oldu. Babamı kaybettim. O yüzden ara verdim.
Ama biz ticareti değil, insanları ev sahibi yaptırmaya, yapmaya, onların rızasını almaya, babama rahmet çok seviyorum. Babam da iş adamıydı. Bizler sizlerden kazancımızı fakir gariban çocukları, ihtiyaç sahiplerine yardımcı oluyoruz. Ben 3-5 lira komisyonu kesinlikle ve kesinlikle ihtiyacım yok. Ben Aydınlıyım, yürüyüm. Bizler sıcak insan olarak misafirperver bir insanız. Bizleri dilediğiniz saatte arayıp adil bir şekilde sizlere yardımcı olurum. Görmüş olduğunuz gibi şu önümüzdeki yeşil alan, belediye ayrılmış yeşil alan. Kesinlikle ve kesinlikle arsa değil. Deniz manzarası çok rahat görüyorum. Şu görmüş olduğumuz şu kısım Bodrum. Şu anda havada sis olduğu için göremiyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımızı abone olun. Emeklerimiz boşa gitmesin. Sizler gibi ihtiyaç sahibi olan kişilere ev sahibi yaptırmaya devam edelim. Evet değerli dostlar. Ben burada videomu sonlandırmak istiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Beni 7-24 saat 1+1, 2+1, 3+1, dubleks, villa, arsa, alım, satım işlerinde, Didim'de ne gibi ihtiyacınız, işiniz varsa beni telefon ve WhatsApp üzerinden ulaşın. Sizleri benimle ticaretiniz olsun ve olmasın. Her şeyi kısmet, net bilgiler alabilirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Saygıyla sizlere, sevgiyle iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.